Evet, şu an balık tutmaya geldiğimiz şelaleyi göstereyim size. Şelalede genelde balık yumurtlama döneminden şey yapan gümüş, kızıl kanat akın yapar, su akıntı yukarı doğru. Şimdi balıklar zıplıyorlar ama tabii bu çok net bir telefonla çektiğimiz için atabilirsin. Yani çok net çıkmayabilir. Evet, şu an Yakup attı ve bir dünya balık çıktı. <clears throat> Bunların hemen hemen hepsini geri salacağız. Çünkü bizim istediğimiz balık bu değil. Evet, görüyorsunuz balıkları.
Hepsini geri atacak.
Evet. Salıyoruz. Sadece gümüşleri alıyoruz içinden. Teşekkürler.